Terminator 2 sinema tarihinin en unutulmaz bilim kurgu filmlerinden biri. Ama Arnold Schwarzenegger'ın bir isteği olmasaydı film belki de bambaşka olacaktı. Schwarzenegger ne mi istedi? Gelin anlatayım. İlk filmde Arnold acımasız bir ölüm makinesiydi ve o rol onu dünya starı yaptı. Ama sonra Arnold yönetmen James Cameron'a gidip şöyle dedi: "Ben artık çocukların kabusu olmak istemiyorum. Kahraman olmak istiyorum." Cameron önce şaşırsa da sonra bu fikre bayıldı. Çünkü bu hem seriyi ters köşe yapacaktı hem de karaktere yeni bir derinlik katacaktı. Böylece senaryo hazırlıklarında değişiklikler yapıldı ve ikinci filmde T-800 bu kez insanlığı kurtarmak için gönderilen bir robota dönüştü. Yani Terminator 2'nin efsane olmasının altında aslında Arnold'un "Ben artık kötü adam olmayayım ya" demesi yatıyor. Bizce iyi ki de demiş. Daha fazlası için Moodlog'u takip etmeyi unutmayın.